Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nature Supreme'in glikozamin takviyesi hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk olarak glikozaminin ne olduğundan bahsedelim. Glikozamin bizim eklem dokularımızda kullanılan bu kıkırdakımsı yapının yapı taşı arkadaşlar. Kıkırdak dediğimiz dokunun oluşumunda belli bir miktarda glikozamin ve yağlar birleştiriliyor. Bu şekilde bu kıkırdak dokusu oluşturuluyor. Kıkırdak dokusunun nasıl bir şey olduğunu az çok herkes biliyor. Ne sert ne de kırılgan, arada esnek bir doku. Bu dokunun bizim için hayati önemi var. Çünkü iki kemiğin birbirine sürtmesini engelliyor. Vücut yaşlandıkça bu kıkırdakımsı dokuların üretimi zamanla yavaşlıyor. Bu yavaşlamayla birlikte de bazı sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor. Ya da bizim gibi fitness ya da benzeri sporlarla uğraşan sporcuların eklem sağlığını koruyabilmesi için kullanması gereken bir supplement. Bazı doktorların da eklem ameliyatı sonrasında hastalarına önerdiği bir supplement arkadaşlar. Şimdi gelelim Nature Supreme'in glikozamin takviyesine. Ürünün ismi glikozamin kondroitin MSM Plus Hyaluronic Acid. 4 tane aktif içeriği var diyor. Bu içerik ürünlerinde de glikozamin sülfat, kondroitin sülfat, metilsülfonil metan ve hyaluronik asit var arkadaşlar. Bunların miligramlarını falan ben kenarıya bir yere bırakırım. Buradan daha rahat bir şekilde içeriğini görürsünüz. Günlük almanız gereken miktar olarak 1500-2000 miligram olarak söyleniyor. Bu ürün için bahsetmiyorum. Bu benim kendim internette yapmış olduğum araştırma sonucu. Bir bireyin normalde 1500-2000 miligram arasında glikozamin sülfat kullanması gerekiyor. Bende gördüğünüz gibi iki paket var. Bu paket açılmamış olanı. Şu an gördüğünüz gibi dışında bir tane plastik koruması var. Arkasından bandrol açıyorsunuz. Bandroldan sonra da kapağın altında bir tane koruma filmi var. Bu filmi de açtıktan sonra ürünü kullanabilirsiniz. Şimdi kapağı gösteriyorum. Normalde çevirdiğinizde açılan kapaklardan değil, bastırarak çevirmeniz gerekiyor. Bastırıp çeviriyorsunuz ve ürün içeriğine ulaşabilirsiniz bu şekilde. İçerindeki tabletleri görüyorsunuz arkadaşlar. Tabletlerin boyutları çok büyük değil. Şimdi bir tanesinin tadımını yapalım. Universal'ın ya da bazı diğer markaların tabletleri bu kadar oluyor biliyorsunuz. Bu gayet normal bir hap büyüklüğünde. Ağızda kötü bir tat bırakmıyor. Zaten direkt yutuyorsunuz gidiyor arkadaşlar. Onun dışında bir yutmayla ilgili falan da bir sorun hissetmedim. Siz de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kullanımıyla ilgili bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum.
Ürünle ilgili benim bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha detaylı bilgi almak için internette biraz daha araştırabilirsiniz. Ürünün linkini de aşağıya bırakacağım, açıklamalar bölümünde ulaşabilirsiniz. Fiyatı Türkiye'de 359 TL. En azından ben supplementler.com'dan 359 liraya aldım. Kanalımda bu tip videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bunu benimle paylaşabilirsiniz. Daha farklı açılışını yapmamı ve test etmemi istediğiniz supplementler varsa bunları da benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, sporla kalın arkadaşlar.